Britanya Alevi Festivali'nden kameralarımıza yansıyanlar.
İnsanları bir araya getiriyor bu etkinlikler.
Pandemi bizi bu duruma koydu maalesef.
Festival çok güzel geçiyor.
Stand açan firmalar.
Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyoruz.
Faydamız olduğu için de gerçekten mutluyuz.
Üç günlük festivalin yansımaları.
Büyük alkışlayın ama kendinizi alkışlayın.
Yaza hazır olmanın püf noktaları.
Özellikle tatil öncesi öneriyoruz.
Kuzey Kıbrıs'tan çok özel tatil seçenekleri.
otuz iki ayrı devletten misafir bekliyoruz.
Mobilya sektöründe anında teslim dönemi.
Her müşterinin evine aynı ürün gitmesini istemiyoruz.
Alzheimer hastalığı ile ilgili bilinmesi gerekenler.
Bu tip hastalara en büyük sorun geç teşhis koymak.
İngiltere eğitim sistemine göre seviye tespit sınavı.
Her yaş grubundan üçer öğrenciye burs veriyoruz.
Londra Aktüel her salı A T V Avrupa'da.